Merhaba, yine gördüğünüz gibi ellerim kollarım dolu. <laughs> Çünkü neden? Haftalık hem yemek yapacağım hem de temizlik yapacağım. Yorucu bir gün gerçekten beni bekliyor. Çünkü bugün normalde hafta sonlarının bu saatlerinde evde olmuyorum. Fransızca kursunda oluyorum. Bugün hem formasyon sınavlarım var. Onlar için evde olmam gerekiyordu. Hem de gerçekten haftalık yemeklerimi pişirmem gerekiyor. Bunun için de evde olmam lazımdı. Yoksa bu yağmurlu İstanbul sabahında neden dışarıya çıkayım da tabiri caizse en ince detayımı hücreme kadar ıslanayım. Hazırsanız bir hafta içerisinde hem pişirdiğim yemeklerden bahsedeceğim. Hem de birazcık ben temizliği büyük ihtimal göstermem size ama evimi temizleyeceğim. Ayrıca da saat 5'te formasyon sınavım var. Ona hazırlanmam gerekiyor. Yoğun bir o kadar da sınavlı bir güne benimle hazırsanız haydi o zaman videoya geçelim. Önce ellerimizi yıkayalım, ardından da poşetlerimizde neler olduğundan bahsedelim. Hadi başlayalım. Şimdi poşetimde öncelikle bu hafta planladığım yemeklerden bahsetmem gerekecek galiba. Ya da öncelikle poşetin içerisinde neler olduğundan bahsedeyim. Bu şekilde temizlik bezleri aldım. Ben birazcık temizliğin pratik olmasını istiyorum. Çünkü dediğim gibi bugün saat 5'te benim formasyon sınavım var. Onun için hazırlanacağım da zaten. Beni bu aralar ne gitti biliyor musunuz? Ayva tatlısı perileri. Oldukça sağlıklı görünüyor. Ben de neden ayva tatlısı yapmayayım diye düşündüm. Bu şekilde iki tane ayva aldım. Bu iki tane ayvaya ne kadar verdim biliyor musunuz? 21 lira. Bu hafta pazara salı günü gittim. Düştü. Bir saniye, ayvamı almam lazım. Beni bir an önce yap diyorlar bana. <laughs> Ardından bu şekilde kabak patlıcan aldım. Şimdi bunlarla ne yapacağım biliyor musunuz? Lahana sarması <laughs> yapacağım. Ardından da kabak dolması yapacağım. Böyle çok lezzetli bir şeyler yapmayı planlıyorum. Patlıcanla da böyle minik bir karnıyarık tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Zaten olmazsa olmaz her iki haftada bir yumurta alıyorum ben. Organik yumurta tercih ediyorum. Benim tercihim bu yana. Bu şekilde bir mandalina aldım. Bu ürünler A101'de 55 TL'ye kadar düşüyorlardı. Bir tane yumuşatıcı aldım. Aslında yumuşatıcıyı ben kullanmayı pek sevmiyorum ama neden olmasın diyorum. Tanesi 35 TL, 37 TL mi öyle bir fiyata geliyordu. Bu Dermokil'in ben bu ayak maskelerini farklı bir versiyonunu denemiştim. Çok memnun kalmıştım. Ben onu tavsiye ediyorum yani. Kullanabilirsiniz de fiyatları çok uygun. Şimdi BİM'e böyle bir masaj aleti gelmişti. Eminim görmüşsünüzdür. Bunu da bir de beraber açıp deneyimleyeceğiz. Böyle şöyle ışık yansıyor, kusura bakmayın. Sabah daha öğlen saatleri bu arada. Saat 12 olmasına rağmen hava aşırı karanlık. Çünkü neden? Yağmur yağıyor. Böyle bir mum aldım. Bu da 35 TL'ye düşmüştü. Ben tam bir gerçekten gerçekten utanıyorum ama bunlara dayanamıyorum ve bu gece eminim çok yorucu olacak bu sınavlardan sonra ve bu evi toparladıktan sonra minik bir film izlemeyi planlıyorum. Onun için aldım.
Kemalpaşa tatlısı aldım. Bunu da gerçekten kaç gündür resmen aşeriyorum. Yani artık böyle tatlı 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 krizlerine gireceğim. Büyük ihtimal bir dönemim geliyor onunla alakalı. Ardından kereviz aldım. Portakallı kereviz yapacağım. Çok severim bu arada. Size tarifini de göstereceğim. Bu da üzüm. Kış üzümünü de severim. Şuncacık üzüm 19 lira ya Rabbil Alemin. Evimde salçalar bitmişti. Salça çok yağmur yağdı ya. Hepsi ıslak olmuş. Biber salçası, tatlı biber, acı biber ve domates salçası aldım. Bunların kapları var. Ben kaplarını koyup o şekilde muhafaza ediyorum dolabımda. Et aldım. Şunu 300 lira para verdim biliyor musunuz? Aa, burada peynir. Daha kahvaltı yapmadım düşünün. Bu şekilde bir lokum dedi beyefendi buna. Bundan aldım. Şöyle bir kuşbaşı aldım. Ve şu kadarcık kıyma aldım ve buraya 300 lira para verdim. Neyse, gerçekten ekonomiyle alakalı hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bunu da tatlı aldım. Onu geçelim. Tatlıyı niye geçelim? Tatlı çünkü. <laughs> Göstermek istemiyorum. Kendim yaptığım hiçbir şey göstermeyeceğim. Burada portakallı kereviz için portakallarını aldım. Bunların sularını sıkacağım. Soğan. Burada beyaz soğan ve kırmızı soğan aldım. Bir tane domates aldım. Bir tane elma aldım. Kerevizi, bir de rendeleme yoğurtlu kerevizi çok severim ben. Burada da başka bir de şöyle bir neydi bunun adı? Üzüm aldım. Yaklaşık buraya 1800 liraya yakın para verdim ki şu ürün hariç. Ne aldım diye bakıyorum, gerçekten hiçbir şey yok ortada ama olsun diyorum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bunu ağlamanın, bağlamanın bir anlamı yok. Bu ekonomide bu şekilde geçinmek zorundayız hepimiz. Şimdi öncelikle ellerimi yıkayacağım. Sonra bir temiz saçlarımı daha düzgün toplamayı planlıyorum. Evet, daha düzgün toplayalım. Ardından lahanamı çıkaracağım. Buzdolabında lahanam. Onu bir güzel haşlayacağım. Ve bu şekilde maceramız başlıyor. Tabii ki burada bir temizlemem gerekiyor. Bunları bir yerleştirmem gerekiyor. Haydi o zaman ellerimizi yıkayalım, önlüğümüzü takalım ve karşıda tekrardan gelelim. Ne yaptığımdan bahsedeyim. Öncelikle ben kabak dolması, biber dolması ve yaprak sarması yapacağım. Niye böyle bir şey giriştiğime dair hiçbir fikrim yok. Çünkü canım aşırı bir şekilde beyaz lahana dolması beyaz lahana sarması çekiyor. Dedim ki yapmışken zaten ortak ve iç hazırlayacağım. Hepsini aradan çıkarayım diye düşündüm. Bunun için birazcık kıymamı kavuruyorum ben. Birazcık çünkü çiğ kıymayı sevmiyorum. Ardından kenarda da brokoli çorbası yapacağım. Onun için de sebzelerimi haşlıyorum. Şimdi soğanlarımı doğradım. O hazırladığım, biraz kavurduğum harcın içerisine ekleyeceğim. Ardından da baharatlamasını ve soslamasını yapacağım. Piştikten sonra zaten size getirir gösteririm. Haydi o zaman devam edelim.
Lahana sarmamın içini gördüğünüz gibi böyle biraz pişirdim. Ben dediğim gibi böyle seviyorum. O böyle tıkır tıkır tadı hiç sevmiyorum. Şimdi içerisine baharatlarımı da ekledim. Bir güzel bu şekilde de karıştırdım. En son olarak da içerisine ben birazcık maydanoz ekleyeceğim. Zaten maydanoz bildiğiniz gibi çabuk pişen bir ürün. Hemen hızlıca bunun da içerisine ekleyeceğim. Şöyle biraz karıştırayım. Azıcık kıymalı, azıcık da pirinçli. Şimdi ben lahanalarımı keseceğim. Lahanalarımı da haşlayacağım. Haydi o zaman lahanalarımı haşladıktan sonra sarma işleminde tekrar buluşalım. Gördüğünüz gibi yanlış bir şey yaptığımın farkındayım. Ama bir atasözü vardır. Yanlış yaptığımı biliyorum ama yolu yarıladım, geri dönemiyorum mantığındayım. Şu an brokoli çorbası yapacağım. Öncelikle sebzelerimi haşladım. Ardından un kavurdum. Ama un olarak hangi unu seçtim biliyor musunuz? Glutensiz un. Hal böyle olunca da birazcık bu şekilde oldu. Ve biraz daha kavurmam gerekiyor. Bunu kavurduktan sonra içerisine yaklaşık 200 mililitrelik bir süt ekleyeceğim. Haydi tekrardan devam. Yıllardır aklımda olan Girit kabak dolması yapacağım. Bir tane de biber dolması almıştım. Bunu yapacağım. Ancak bunların ikisini ayrı bir tencerede pişirmeyi düşünüyorum. Ben kabak dolmasını şu şekilde yapacağım. Hiçbir şekilde kabuklarını soymayacağım çünkü bu kabuklarını çok seviyorum. Ancak yıkadım, bir güzel temizledim. İçerisini oyacağım. Az önce bir doldurdum. İçerisini ise mücver yapımı için kullanacağım. Bunu da ayıracağım yani kenara. Şu şekilde. Yapalım. Biliyorsunuz zaten kabak mücverin içinde havuç ve patates, aman havuç ve kabak var. Ben hem bu şekilde kabağımı değerlendirmiş oluyorum. Şöyle içinde ne kadar soyduğumu göstereceğim size. Bir tık fazla oydum. Orayı ayarlayamadım. Ancak içerisini bu şekilde oyduktan sonra direkt kabak dolmasının içerisini çok bastırmadan dolduruyorum ben. Bu şekilde. Dediğim gibi az önce biberle şeyi farklı pişireceğim. Sarmayı sonra pişireceğim. Ay çok tatlı oldu. Bakın böyle. Görün siz de. Ay çok tatlı oldu. Nom nom nom. <laughs> Ya gerçekten bayılıyorum böyle minik şeylere. Dedim minik bir patlıcanım vardı. Dedim ki bunu da değerlendireyim. Bu da aradan çıksın. Aslında bu yemekleri büyük ihtimal öğlenleyin de götüreceğim. Bu hafta biraz dolu dolu oldu benim. Yani öğlenleyin de evden yemek götürmeyi planlıyorum bu plan doğrultusunda. <laughs> Hal böyle olunca o zaman dedim bu minicik dünya tatlısı ve dünya miniciği patlıcanımı da değerlendireyim. Minik bir karnıyarık yapayım. Ve ilk yarısını attım. İkinci yarısını da atıyorum. Bu sırada da ben ne yapacağım? Bir 5 saniye sonra oyduğum kabaklarımı değerlendireceğim. Minik bir tane mücver yapacağım. Bunun için taze soğan doğruyorum.
Gördüğünüz gibi kabak, taze soğan, dereotu. Şimdi ben bunu baharatlandıracağım. Kabartma tozu ve glutensiz un ekleyeceğim. Bu şekilde bir harmanlayıp tekrardan pişireceğim. Aslında normalde bunu fırında pişirirseniz çok lezzetli oluyor. Ancak benim fırınım yok. Airfryer'de de ne yazık ki üstü pişiyor, altı pişmiyor. O zaman çok lezzetsiz oluyor. Bunu çok az yağda pişireceğim. Haydi o zaman pişirme işleminden sonra görüşürüz. Allah'ım bugün gerçekten birazcık daha her geçen gün şunu fark ediyorum ki daha çok yoruluyorum. Yorulduğum zaman da istesem de istesem hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi neyse bu yorgunlukları geçiyoruz ve sarmalarımı göstereceğim size. Hayatımda ilk defa yaprak sarması sardım. Birazcık şekilsiz oldular. İtiraf etmem gerekirse. Göstermeye biraz çekiniyorum ama olsun. <laughs> Lahana, gerçekten ilk defa beyaz sarma lahanası yaptım. Umarım tatları güzel olmuştur diyerekten hiç ümidimin yok ama. <laughs> Neyse, şaka bir yana umarım gerçekten tatları güzel olmuştur. Tarifte şimdi şöyle söylüyordu. Salçalı bir su yapmam gerektiğini. İçerisine azıcık tuz attım ben. O yoktu tarifte. Şimdi şöyle su her yerine gitsin. Allah'ım sen beni mahcup etme ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Her yeri salçalı su yaptığım için kendime ekstra tebrik ediyorum. Ben beyaz lahana sarmasını tam böyle sosunmasını dökerken telefonumun şarjı bitti. Hal böyle olunca da ne yazık ki size o kısımları gösteremedim. Çünkü telefonumu şarj etmem, eylemem derken yaklaşık bir saate yakın bir vakit geçti. Ben de bu süreçte bütün yemeklerimi pişirdim ama sizinle beraber minik bir tatlı yapalım istiyorum. Bu tatlı oldukça lezzetli ve güzel bir tatlı. Ben hem farklı alternatif, cheesecake'in alternatifiymiş gibi düşünülmesini isterim. Hem de lezzetli, oldukça da sağlıklı ve bildiğiniz üzere diyet. <laughs> Şimdi ben bu bisküvileri bildiğiniz bu hani her zaman cheesecake'in altına kullanılan bisküvilerden değil. Hemen size göstereyim, bana bir saniye. File marketlerde tam buğdaylı bisküvi veya yulaflı bisküvi şeklinde bulabilirsiniz. Şöyle biraz ışık yansıyor. Umarım evet daha net oldu. Ben bunları çok seviyorum. Aynı o bildiğimiz yulaflı bisküvi tadında oluyor. Hem içeriği daha temiz hem bir de bildiğiniz üzere tam buğday unu veya yulaflı yapılıyor. Neyse, benim blenderım olmadığı için ben öncelikle kurabiyelerimi, bisküvilerimi bu şekilde çektim. Çektikten sonra iki ayrı kap kullanacağım. O kaplarımın içerisine boşalttım. Sonra aklıma geldi. Aa dedim, ben bunu niye video olarak çekmiyorum? <laughs> Boşalttıktan sonra tekrardan yerleştireceğim. Ama bunu yaparken de aklıma iki şey daha geldi. İçeriğini niye zenginleştirmiyorum diye. İçerisinde biraz fındık, azıcık da çikolata parçası ekleyeceğim. Eğer tarifleri gösteremedim diye gerçekten çok üzgünüm. Şimdi yaklaşık bisküvinin yarısı kadar bir, iki tane yapmayı planlıyorum. 2. Başka içerisine herhangi bir şey eklemeyeceğim ben. Çünkü tereyağı bu tarz şeyler eklemeyi düşünmüyorum. Tabii ki ekleyebilirsiniz. O zaman bir tık Şeylikten çıkar diye düşünüyorum. Yani diyetten çıkar diye düşünüyorum. Ben böyle eşit şekilde paylaştıracağım. Ben üzeri için ise bu Doktor Oetker'in <laughs> bu markanın yüksek proteinli pudingini kullanmayı planlıyorum. Yapımı oldukça basit. Bir bardak sütle beraber çırpın çözülünceye kadar diyor. Ben bu çözme işlemini ise elimle veya benim bir tane minnak bir aletim var, onunla çözeceğim. Hemen size onu da göstereyim. Olarak da bu markanın fındık sütünü kullanmayı düşünüyorum. Çünkü evimde normal süt kalmamış. Pratiğimde de bu süt var. Neden olmasın dedim. Bu aletin çalışması. Çünkü canı isteyince çalışıyor. Canı istemeyince ne yazık ki çalışmıyor. Umarım canı ister diyerekten. Şimdi 150 mililitrelik bir süt ayarlıyorum. Sonra içerisine bu karışımımı ekliyorum. Sütümü ayarladıktan sonra içerisine bu karışımını ekliyorum. Dualarla ekliyorum çünkü umarım ki çalışır. Dediğim gibi canı çalışmak isteyince çalışan, çalışmak istemeyince çalışmayan bir makine. Karıştırayım, <laughs> hazırlayayım kendisini. Eğer çalışmazsa, ay Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten, bildiğimiz bütün duaları ederekten tam yaptım mı? Evet, az önce matcha çayı yaptım kendime. Çalıştı. Ama şu an ah çalıştı, teşekkür ederim. Günahına girdim. <laughs> Bir dakika bekleyelim, çalışsın. Ondan sonra eklerken beraber olalım. Hep beraber açalım. Ay yapmış. Ay çok mutlu oldum. <laughs> Ay yine günahına girdim. Bu makinem bütün bir tüp mide ameliyatının ilk 15 gün hep benimleydi. Sonra nedense bozuldu. Hal böyle olunca da birazcık beni üzdü. Ama şu an çalışması beni aşırı mutlu etti. Şimdi ben bu bisküvilerimin üzerine bu dünyalar tatlısı pudingimi ekliyorum. Biraz kıvamı böyle pelte pelte. Ben bunu bu arada ilk defa deneyimliyorum. Bunu normalde farklı şeylerle yaptım ben. Normal bir pudingle yaptım. Ancak bu sefer hem birazcık dediğim gibi protein ağırlığı fazla olsun istedim. Bunu geçen markette görmüştüm. Ay ama güzel oldu biliyor musunuz? Şimdi, vallahi çok güzel oldu. Geri kalanını da buna dökelim.
Hem sağlıklı hem de proteinli bir şey tüketmiş oluyorsunuz. Bu bence çok güzel bir şey. Çünkü bu süreçte protein kaybınız çok fazla olduğu için sürekli bir protein arayışı içerisindesiniz. Benim gibi yumurtayı da sevmiyorsanız çok büyük bir açıklık oluyor. Çok güzel. Tadına bakayım ben de bu arada. Bildiğiniz puding. Sadece yıkaması biraz sıkıntı. Makinenin çok günahına gireyim. Bu arada tadı bildiğiniz puding tadında değil. Bir tık daha farklı bir tadı var. Eğer protein sütü tüketiyorsanız mutlaka bu tadı bilirsiniz. Şimdi bunların birazcık soğumasını bekleyelim. Ben de bu arada hangi yemekleri yaptığımı göstereyim size. Hazırsanız. Sonunda ve çok şükür o evreye geçelim. <laughs> Finalle karşınızdayım. Bugün bazı şeyler planladığım gibi olmadı. Olmayınca da bir iki değişiklik yapma durumunda kaldım. İsterseniz önce neler değiştirdiğimi söyleyeyim. Neden yapmadığımdan bahsedeyim. Niyetim aslında portakallı kereviz yapmaktı ve ekstradan kereviz salatası yapmaktı. Ancak neydi bunun adını unuttum. Kabak dolması. <laughs> Kabak dolmasına başlayınca içerisindeki kabakları ziyan etmek istemedim. Hal böyle olunca da dakika. Kabak dolmam bu şekilde, yanındaki birazcık açıldı ama biber dolması bu şekilde, kabaklarım ziyan olmasın diye bir mücver yaptım. Öncelikle kabak dolması ve biber dolması yaptım ve çok güzel kokuyor. Var ya, tadı o kadar lezzetli olmuş ki. Şuradan azıcık baktım tadına. Çok güzel olmuş tadı. Ben yaptım diye demiyorum ama. <laughs> Kendimi överken ben. Sonra bence bugünün gerçekten en güzeli benim için de, yani ilk defa yaptım. Önce gerçekten beyaz lahana sarmasının nasıl yapıldığını dahi bilmiyordum. Nedense, ne perileri bana geldiyse canım aşırı şekilde. Zaten bunun tam sosunu dökerken şarjım bitti ve videoyu ne yazık ki çekemedim. Ancak aynı şarjıyla bu arada ben ikisini hazırladım. Bu çok büyük sardım. Benim biraz yapraklarım büyüktü. Bana bunu satan abi beni biraz kandırdı. <laughs> Yok yani böyle tam böyle kenarından kesmiş, bana vermiş ve bir türlü yapamadım. İstediğim gibi olmadı. Ya benim bir suçum yok yani. Yoksa içi burada çok lezzetli olmuş. Mutlaka deneyimleyin. Ben içini bir tık kavurdum, pişirdim. Pişince bence daha lezzetli oluyor. Ben çiğden sevmiyorum. Çünkü çiğ bazen pişmeyebiliyor. Zaten biz dışını bu arada pişiriyoruz bir tık bence. Geriye ne kalıyor o zaman? İçi. Sonra benim tabii ki olmazsa olmaz enginarım. Bu enginarın bildiğiniz üzere artık mevsimi geçti. Konserve şeklinde satılıyor. Ben pazarda 300 liraya kadar görmüştüm bu arada. Konservesini ben ne kadar aldım? 125 lira mı 130 lira mı öyle bir şey aldım. İçerisinde 5 tane var. Bu arada benim karaciğerimle alakalı birazcık sorunlarım olduğu için ben elimden geldiği kadar bol bol enginar tüketiyorum. Elimden geldiği kadar, ay bismillah. Elimden geldiği kadarıyla bol bol kereviz tüketiyorum. Bunları tamamen beslenmemin içerisine koymamın en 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 büyük sebebi karaciğerimdeki yağlanmayı olabildiği kadarıyla aza indirmek.
Ardından az önce de bahsettiğim gibi kabaklarım ziyan olmasın diye böyle bir mücver yaptım. Bu nasıl da çok güzel olmuş bu arada. İçerisine normal glutenli bir un kullanmadım. Glutensiz un kullandım. Hal böyle olunca da birazcık böyle ürün dağılır gibi oldu. Normal böyle sıkı sıkı durmadı. Ya bunun hepsini aslında ben çekiyor diye düşündüm ama meğersem telefon cihazımın şarjı bittiği için hiçbir şey çekememiş. Bunları da yaparken bir tane patlıcanım vardı. Acaba dedim patlıcanı değerlendirsem nasıl olur diye. Böyle bir tane de karnıyarık yaptım. Şimdi bunun sadece ben dışını pişirdim, içini pişirdim. Yani özleşmesi için, pişmesi için birazcık sosta pişmesi gerekiyor. Bunun sosunu da ekstradan yaptım. Pişireceğim zaman sosunu da pişireceğim. Zaten bütün ön hazırlığı bitti. Ve bugün gerçekten ilklerle gidiyorum. İlk defa da brokoli çorbası yaptım. Brokolinin de bildiğiniz üzere çok vitamin değerleri ve yani şu şekilde göstereyim size. Birazcık bunu da glutensiz unla yaptım. Evimde normal un yok benim. Hal böyle olunca bütün her şeyi glutensiz unla yapıyorum ben. Ve birazcık kıvamı puding kıvamında gibi oldu ama ben bunu pişirirken açmayı düşünüyorum. Bu arada bunu yaparken içerisine ben süt ve krema da ekledim. Birazcık kalorili bir çorba oldu ne yazık ki. Normalde bildiğiniz üzere kalori değerlerine dikkat ediyorum. Ama bu özellikle brokoli ben ne yazık ki sevmiyorum. Her böyle olunca da sevebilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Haşlıyorum, çiğ tüketiyorum. O da beni artık böyle bayılacak gibi oluyorum bazen. Patatesimi, havucumu ve brokolimi ayrıca kendi sularıyla beraber çok lezzetli bir çorba oldu. Aslında pişirirken ben tadına baktım. Şimdi akşam yemeğe baktım geldi. Minik bir dersim var. Onun sınavına gireceğim. Ondan sonra kendime güzel bir sofra kurmayı planlıyorum. Ama şunu özellikle söylemem gerekiyor galiba. Bildiğiniz üzere katı sıvı ayrımı yapıyorum. Çorbada dahi katı sıvı ayrımı yapıyorum. Pazartesi günde arkadaşlarım benden tatlı istemişlerdi. Beraber bir yemek organizasyonu yapacağız. Onlar tatlı yiyecekler. Kemalpaşa yaptım bu arada. Ben ne yiyeceğim peki? Ben tabii Kemalpaşa yiyemeyeceğim. Yemeyeyim de bir zahmet. Yoksa yiyesim var yani. <laughs> Bu şekilde az önce de size gösterdiğim gibi böyle pudingler hazırladım kendime. Bir tanesini pazartesi günü iş yerine götürmeyi düşünüyorum. Üzeri için ise ben çilekleri suya koydum. Hazırlayıp direkt pratikte götüreceğim zaman hazırlamayı planlıyorum. Şimdi bu haftalık birazcık yani yorucu ve benim birazcık da etkileyici bir <laughs> hafta oldu. Çünkü gördüğünüz gibi o çok dağınık bir çalıştım. Yani bir türlü düzenli ve temiz çalışamıyorum ne yazık ki. Çünkü aynı anda çok yemeği çıkartmak istiyorum ve aynı anda dağılmışken her yer dağılsın istiyorum. Orası dağılmışken burası toparlansın, ne yazık ki onu yapamıyorum ben. Birazcık dağınık çalışıyorum. Bununla ilgili kendimi biraz öz eleştiride bulunmak istiyorum ve biraz üzülüyorum. Ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bunu da inşallah yavaş yavaş aşarım. <laughs> Çünkü bir anda soğan doğrarken aynı anda aynı bıçakla da pırasa doğrayabiliyorum. Ama mesela soğan doğrarken et doğrayamıyorum. O yüzden ön hazırlığımı İsmini bunun başka bir şey söylüyorlardı ama ben ön hazırlık diyeceğim. Ön hazırlığımı çok iyi yapmam gerekiyor benim. Yani ben ön hazırlığımı iyi yapıp yemek yapabiliyorum. Ön hazırlığımı iyi yapmadan yemek yaptığım zaman böyle çok dağınık çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla dağınık çalışmamaya gayret edeceğim. Şimdi saat 5'e yaklaşıyor. Sabah da söylediğim gibi formasyon derslerimin sınavları var bu hafta. Ve çok yorucu bir hafta benim için bu hafta. O yüzden birazcık ilgilenemedim ne yazık ki bu kendi kanalımla. Ama inşallah bu haftadan sonra daha da ilgileneceğim diyeceğim ama 2 tane daha sınavım geliyor. Hayırlısı olur inşallah diyerekten kendime çok güzel bir çay demledim. Kokulu çay aldım. Bizde kokulu çay derler. Bilmiyorum sizde ne derler. Kokulu çay demliyorum kendime. Sınavım için hazırlandım. Bütün gün sadece ders dinledim. Artık kafam pelte oldu. Artık bu sınavı da verip kurtulmak istiyorum. <laughs> O zaman veda edelim isterseniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa seve seve yardımcı olurum. Şimdi bugün kusura bakmayın, tekrar özür diliyorum. Tam böyle hazırlık aşamasında, tam böyle nihai sonuca erdireceğim zaman telefonumun şarjı bitince, ben de saat 5'e yetiştirmenin derdine düşünce bugünlük böyle oldu. Bu haftayı böyle geçirelim. Önümüzdeki hafta inanıyorum kereviz salatası ve ayva tatlısını yapacağım. Bu hafta eğer bunları yapmasaydım mutlaka onu deneyecektim, deneyimleyecektim. Ama hiçbir şey için geç değil. Dediğim gibi önümüzdeki haftanın spoilerını şimdiden vereyim. Kereviz salatası ve ayva tatlısını mutlaka deneyimleyeceğim. Bu arada ayva tatlısını ilk defa yapacağım. Hep beraber, sizinle beraber siz denerseniz çok mutlu olurum. O zaman dikkat edin kendinize. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.